Raiden kavurma. Hadi bakalım. Çok iyi brutality'si ya. Ta toksiksin ya. Sen çok toksiksin.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şu barımda olsun. Hemen yapıyorum brutality'yi. Amfile yapmam lazım çünkü. Şöyle. Abi bunu yapmak istememiştim. Yanlışlıkla çıktı bu. Bir hesapta yoktu. Karakter de yanlışlıkla oyundan çıktım. Tuşlara bastım. Selamlar millet. Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz. Online maceramızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kimi seçiyoruz biliyor musunuz? Mortal Kombat'ın kralı, tek gerçek kral Shao Kahn. Oo güzel Kung Lao. Dövmeyi severiz. Gelsin bakalım. Bak gerişe bak, gerişe aslan parçası. Shao Kahn'a da aslan <laughs> parçası diyoruz. Hadi bakalım. Güzel zıplayarak başladı. Hop. Boşa dönme. Çok güzel ya. Şu karakterim var ya. Biraz aparkat yapalım ki. Hani gözdağı verelim de. Öyle kafasına göre pushlamasın. Oo, get up yapıyorsun ha. O get up'ı bilerek korumadım bu arada. Oo. Araya bak yine yaptı. Bir daha yapacağını sanmıyorum. Araya girebiliyoruz demek ki Shao Kahn'la. Ya bakalım. Beli de kıralım şöyle. Bu karakterin şeyini çok seviyorum. Oh. Aparkat. Trade'leri bir şeyler oldu. Bir şeyler yaşandı orada. Abi şu karakterin balyoz sesi yeterli. Bak yemin ediyorum sana. Hop komboyu düşürdüm. Scorpion'un zincir kılıç sesleri, Shao Kahn'ın ise bu balyoz sesi tek başına yeterli. Eski Shao Kahn mainlerden kim kaldı be? Güzel. Serseri iyi oynuyor ha. Gel bakalım. Tutacağım çok belliydi ya. Çok belliydi biliyor musun? Hop. Bu da safe. Arkadaşım biriniz de yiyin şunu ya. Adamlar yemiyor abi. Karakter öyle bir karakter ki. Korumadan bile <laughs> adamı dövüyoruz yani. Korunurken bile feci bir hasar veriyor. Uuu. Aa yine de vurdu. Sen şaka yapıyorsun. Geliyor brutality geliyor. Bak şimdi hop. Geldi brutality. Bam. Onu boşa çıkarmayacaksın işte. It's official. You suck. <laughs> Çok iyi ya. Çok toksik abi. İkinci set. Bu toksikliği var ya. Toksikliğin çıkış bu Shao Kahn'dır. Bu ta eski Ultimate'lerde böyle geldiği zaman you suck. You not gonna win. Böyle türlü türlü toksikler yapıyordu. Taunt yapıyordu. Bütün herkese toksikliği öğreten birisi varsa bu Shao Kahn'dır.
Korunuyorlar. Güzel korunuyorlar ha. Yine kombinimiz de yakıyor bu arada. Bak zıplamayacaksın işte. Ah be. Yetişemedim orada. Öyle fazla zıplamayacaksın Shao Kahn çünkü balyozu zınk yersin böyle bak hala. Hala söylüyorum da dinleyen yok. <laughs> Hala zıplıyor oğlum. Yeter lan zıplama. Zıplama serseri. Allah'ım ses çok tatmin etmiyor mu ya? Yemin ediyorum çok güzel. Bak hala zıplıyor. Bunun bir tane daha şeyi var. Crush Blow kombosu var da. 3 kere mızrak saplamamız gerekiyor ya. Uzun iş o. Onu yapana kadar bitiyor zaten. Güzel. Eğlenceli karakter ya. Çok güzel. Hasarları da süper. Yakalarsa. Abi Kung Lao'nun her varyasyonu mu tilt olur ya gerçekten. Abi bu combo niye kaçıyor orada ya? Allah Allah. Bak bu sefer kapacağım sandı, korundu. Korunmayı bıraktı. Orada yapıştırdım ağzına. Omuzu. Kung Lao. Ah. Onu nasıl bağlayamıyorum orada ya? Allah Allah. O boşa çıkardıktan sonra araya giremiyorum orada. Oo. Of. Hak ettik bu arada onu. Çok güzel vurdu. Son round. Gel bakalım. Zıplama, zıplama. Orada breakaway yapmasaydı var ya. Bir 350 geliyordu en azından. Güm. <laughs> Bir Crush Blow gelir mi peki? 3 tane abi. Bunu atana kadar zaten. Aslında combo ile bağlamak lazım ona. Yetişemedim. Uuu. İyi de. Güzeldi kral. Dash'i görüyor musunuz? Acayip hızlı ya Dash'i. Agresif oynayacak da oynayamıyor. Balyozun tadına bakınca get up yapacaktı, bunu biliyordum. Oo. Hop gitti kafa. Boom. Çok iyi ya. It's official you suck diye bak hala ya. GG. Güzeldi. Oo, Raiden geldi, hem de eski Raiden. Old school savaş ha. Raiden vs Shao Kahn. Vay be. Kıyafeti çok iyi. Mortal Kombat kaç? 2'de 2 ya da 1'deki olması lazım bu kıyafet. Güzel hasar geliyor. Güzel. Ah be. Bağlayamadık orada balyoza.
Raiden sen de mi zıplayacaksın? Aa, öyle onu boşa sallamayacağım. Bak bu da zıplıyor. <laughs> Abi şu kara. Bak bir Jade'e bir Shao Kahn'a. Zıplamayacaksın. Kneel before. Eğil önümde. Raiden'a da öyle demezsin ya. Ah kolum uzamadı. Kısa kolum. Güzel. Bunu boşa çıkarıyor. Nasıl buna vuramıyorum ya? Combo start bağlayamıyorum. Yani komboya başlayamıyorum. Boşa çıkardı hareketten sonra. Güzel. Var ya ışınlanacağını biliyordum ben arkama. Oo. Adam ceset meset ne bulursa atıyor. Güzel. Kaan tekmesi. Al bakalım bunu da. Hop. <laughs> Gel bakalım şöyle sana güzel bir hasar vereyim şöyle. Oh be. Çıkaramadım. Şiş kebap yapacaktım orada. Brutality yapacağım ama yine de yapacağım. Gel buraya. Hop. Raiden kavurma. Hadi bakalım. Çok iyi brutality'si ya. Ta toksiksin ya. Sen çok toksiksin.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Shao Kahn'ın brutality'leri çok güzel ya gerçekten. Aşırı keyifli. Bunda nasıl ki? Bunu araya giremiyorum ya elektriğine. Acaba omuz mu at? Bak. Omuzla girebilirim belki. Oo güzel kaçtı. Aparkat atıyor bak. Benden alıştı o da. Aa bak görüyor musun? Eğiliyor. Balyozun sapını vuramıyorum. Güzel geliyor sar. Ah yanlış yaptım. Çok yanlıştı o hareket. Güzel. Ah be kapacağı çok belliydi biliyor musun? Aslında beklemiştim. Oo. Abi adam aparkat, ceset her şey atıyor. Ah. Güzel. Yet again you fail diyor. Kim fail göreceğiz şimdi bakalım. Oğlum benim aparkat. Benim taktiğimi bana yapıyor ya. O aparkatı ben atarım burada. Zıp zıp Raiden'ı <laughs> yakalayamıyor. Kurbağa gibi oradan oraya gidiyor ya. Ya şöyle bir kendi bir de bak yine breakaway yaptı. Bunu barsız yakalamak lazım aslında biliyor musun? O an barı olmasa var ya. Direkt 400 hasar geldi. Oo. Güzel. Bak. Bak aynı taktiği yapıyor bak bana.
Abi bu niye çıkarmıyor ya? Allah Allah. Hak etti bu arada arkadaşlar bunu. Hareket niye balyozla vuramıyorum ben? Ya bakalım şöyle bir kendine gel şöyle. Heh, şu işte ya. Boşa çıkarmaması lazım onu. You are nothing. Harbiden öyle. Raiden. Biraz yem ekmek ye oğlum. Ölmüş adam zayıflıktan. Bir bana bak bir gerçi <laughs> ikimiz kıyaslanamayız da. Olsun yine de. Gel bakalım. Şöyle bir kendine getireyim seni. Güzel. Oo, vay sersi ayakta korunmayı da biliyor. Abi fazla yaklaşmayacaksın. Balyozumun tadına bakarsın fazla yaklaşırsan. Heh, şu işte ya. Oo, güzeldi. Bugün bir şey var. Kimse Fatal Blow, dur sana ben satacağım. Kimse Fatal Blow sallamıyor online'da ya. Bugün ne böyle? Mercy. Aa, saldı. Bıraktı abi. Gel bakalım o zaman sana bir Raiden kavurmadan devam edelim. Aklıma gelen tek kurtarışı bu şu an. Güzeldi. You suck. Çok iyi. Gel gel. Hadi bakalım. Tam beklediğimiz adam, aranan kan geldi arkadaşlar. Nerede kaldı diye hepiniz merak ediyordunuz ya, işte o aranan kan geldi. Oo. Kardeşim burada aparkatı hep bak benden özeniyorlar aparkata. Şöyle bir, şöyle iki. Nasıl ya? Abi bu komboların hepsini yapıyorum. Bir daha vuracağım kafasına. Aparkat atacak bak. <laughs> Çok iyi ya. Aparkatlarınızı yiyeyim sizin ya. Çok iyi. Abi niye zıplıyor bu ya? Allah Allah. Niye şey yapmıyor? Güzel. Aparkatı vazgeç şu aparkattan, vuramıyorsun. Benim gibi vuramazsın o aparkatı. Vazgeç. Hop. Çok güzel ya. Bak. Hala. Bir dakika, bunun başka brutalitesi neydi ya? Bir dakika, brutalite şu var. Bunu yaptık zaten. Şarj onu geç. Ha şu. Ne diyor? Ha tamam, amfile. Şey yapacağız. Mercy yapacağız. Uuu. 2 dakika kardeşim, hiç insaf ya. AFK'yiz oğlum, 2 dakika bir şeye bakacağız. Hareketlere baktırmıyor ya. Mercy. 2 dakika gördün mü? Ağzımızı burnumuzu kırdı. Dövdü, dayak yedi. Heh. Çok güzel yakaladı bu arada. Hani bilerek yapmadı ama güzeldi. <laughs> Orada basmak zorundaydı o tuşlara. Heh şöyle ya, Fatal Blow gelsin abi. Fatal Blow'suz Mortal Kombat mı olur? Şimdi geliyor bak. Şimdi balyozu kafana nasıl çakıyorum Noob Saibot. Göreceğiz.
Güzel geldi bir combo. Aparkatları ben vururum burada. Güzel. Oo. O da vuruyormuş bu arada. Bir de bir aparkat da benden. Get up punish. Acaba onu omuzla yakalayabiliyor muyum ya? Bunları hep denemek lazım. Gel bakalım. Şu barımda olsun. Hemen yapıyorum brutality'yi. Amfile yapmam lazım çünkü. Şöyle. Abi bunu yapmak istememiştim. Yanlışlıkla çıktı bu. Hesapta yoktu. Ama bu da güzeldi. Bunu da hemen unuttum. SGG. Bunu aslında yapmamıştım. Karakter de hiç... Yanlışlıkla oyundan çıktım. Tuşlara bastım. Deminki Noob Saibot'ta bir şeyler vardı ya. İstemeden böyle <laughs> bir şeyler oldu. Hadi bakalım. Kızımız geldi ha. Babaya el kalkmaz. Neyse sana brutality yapmayacağım. Ama sen de zıplamayın. Bu Türk olabilir ha bu arada. Düşük 80 ping falan gösteriyor. Babaya öyle yelpazeyi falan kaldırma. Bak bu da zıplıyor. Oğlum zıplama. <laughs> Ya onlar niye böyle böyle zıplar? Bak böyle zıplayacaksın. <laughs> Çok iyi. Hop. Oo, güzeldi bu hareket. Bunu beklemiyordum. Eski Kitana main olduğum için o hareketleri biliyorum ya. Çocuk güzel ama iyi oynuyor. Güzel. Ah be. Normal aparkat yerine Kitana'm. Hop. Kalça mı? Ha, seni seni. Crash Blow'u bağlayacağım ben orada değil mi? Ben orada Crash Blow'u bağlayacağım. Allah Allah. Güzel. Hop. Onu yapacağını biliyordum. Bu sefer o breakaway yaptı. Ona yapmaları mantıklı zaten. Onu yapmazsa yetişemedim. Güzel. Onu da biliyorum korumayı. Güzel. Finisher. Sana brutality yapmayacağım ya. Sen çünkü benim kızımsın. Bunu sana yapamam. Gel gel. Güzel böyle Noob Saibot, Scorpion, Sub-Zero haricinde böyle karakterler görmek. Oo, ağır cezalandırma gelecekti ama ikinciden sonra nasıl vuramıyorum ya? Farklı karakterler görmek güzel ya. Ah be. Orada bir Flawless Block. Baran olsa orada ona güzel 500 hasar verir de. Gel bakalım. İyi combo yapıyor. Hepsini yedik ya lan. Vallahi hepsini yedik ha. Afiyet bal şeker.
Uuu, güzel pres yaptı bak. Geldi mi peki comeback? Geldi mi comeback? Gelmedi comeback. <laughs> Adam abi <laughs> yenilse bile gülüyor ya. Aynı ben yemin ediyorum. Bu hareketi güzel bak. Oo! Bu sefer yedik kalçayı. 400 hasar. Babana ha sen babana crush blow atıyorsun ha. Gel bakayım seni. Oo. Bak bunun net cezalanması lazım biliyor musun? Sen şaka yapıyorsun ya. Gel bakalım şöyle bir beli kıralım seni. Güzel. Zıplama. Babaya zıplama. Hala. Gel bakalım. Güm. Son round. Of. Abi etraftaki objeleri nasıl atıyorlar? Bak yine yedim. Biri barak atar, biri ateş atar. Bak bu sefer korumadı orada. Ha, orada omuzu vursaydım. Gel bakayım şöyle bir hasar. Abi niye zıplıyor bu karakter ya? Bu karakter niye zıplıyor? Of, armor broken oldu yine. Kalça. Güzel. Aha crash blow. Gel gel. Vallahi güzeldi. Abi benim bu. Evet, Red Hammer, Grounded Ridiculous Humiliate. Yanlış varyasyonla oynuyormuşum ben videonun başından beri. Ben de diyorum ki niye combo çıkmıyor? Hadi bir çıkaramadın, iki çıkaramadın, üç çıkaramadın. 5 kere de hatalı varyasyon olmuşuz arkadaşlar. Hiçbiriniz de demiyorsunuz ha gerçekten. Yanlış varyasyonla oynuyorsun yani. Gerçi nasıl diyeceksiniz de. İnanılmaz ya. Ben de diyorum ki bu hareket niye çıkmıyor arkadaş? 10 kere de kaçırmazsın ki bir komboyu. <laughs> İnanılmaz ya. Neyse çaktırma. Tamam bu saylanmaz ya. Bir daha bir Shao Kahn daha yapacağım. Video gelecek mi Shao Kahn daha? Bakalım hoşunuza gidecek mi Shao Kahn? Gidiyorsa yorumlara yazın bakalım. Yanlış arkadaşlar, çok kusura bakmayın ya. O kadar bir haberiz oyundan ha. Uf, ağır cezalandırma geldi. Kalça mı geldi? Güzel. Bak buna. Bunu kapabiliyor muyuz artık öyle bilmiyorum. Güzel. Gel bakalım. Throw. Güzel. Baba kız kavgası da güzel oluyor ha.
Hop cezalandırırım. O hareket boşa çıkıyor ya. Gel bakalım. Worthless. Weak diyor. Bunu ayakta koruman lazım. Sen nasıl gitti Kaan'sın ya? Senin bu bütün hareketleri bilmen lazım Kaan. Aynı soyadı taşıyoruz. Oo. Orada biraz daha iyi aparkat vursaydı Crash Blow gelecekti ha. Aparkat vurması lazım orada. Bak yine görüyor musun? Boşa çıkıyor. O çıktığı için. Güzel. Bak yine ayakta korunmadı. Çok çok flawless blokluk hareketler yapıyor da. Orada Fatal Blow bağlasa daha mantıklıydı bu arada. Bugün ısrarla Fatal Blow atmadılar var. Gözlerim yaşardı şu an. Hiç sallama Fatal Blow çıkmadı bugün. Hatta ben yaptım. Hadi sana brutality yapmayayım da. Var var, iki tane olmasaydı alacaktım da kellene. Neyse. Kızımızsın yine yani. <laughs> Güzeldi. Abi yanlış varyasyonla oynuyormuşum videonun başından beri. <laughs> İnanılmaz ya, kusura bakmayın lütfen. Devam edeceğiz arkadaşlar Mortal Kombat videolarına. Bir sürü karakter oynadım. Toplasan 5-6 karakterle oynamadım. Belki daha fazladır. Çok karakter var ama ne yapalım. Devam edeceğiz. Yine bununla kısa süre sonra tekrar oynayacağım. İstediğim komboları şov yapacaktım abi. Şovumu yapamadım. Bu videoda şovumu yapamadım. Bir sürü güzel kombolarım vardı. Yapamadık. Tekrar devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Seviyorsunuz Mortal Kombat videolarını. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekranda çıkan videoya gidebilirsiniz. Abone olursanız da bana destek olursunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.